Bazı futbolcular var, hikayesi dilden dile yayılmalı. Onlar hiç unutulmamalı. Trabzonspor'un efsaneleri arasında yerini alan bir futbol sezonumuza adını veren Dozer Cemil gibi. on beş Mart iki bin üç akşamı Trabzon Esentepe mahallesinde bir adam yere yığıldı. Kalbiydi ona çelme takan ve ceza sahası içinde kusurlu bir hareketti bu. O gün cebinde beş lira yetmiş beş kuruş vardı sadece. Bir de destanları ve kırgınlıkları. Kocamandı yüreği. Unutmuştur elbet canını acıtanları. Trabzonspor'un tarihine bak. Trabzonlu olmasan da o güne kadar hiç yapılmayanları gerçekleştiren bu takımla gurur duyarsın. Eğer futbolun renklerine çokça kara karışmamışsa. Liverpool mesela. Liverpool. Trabzonspor'un unutulmaz maçlarından biridir. Çocukluktan çıkıyordum. Çok net hatırladığım bir fotoğraf var. Çamura bulanmış bir futbol topu. Siyah beyaz meşin yuvarlak. İşte o topu Liverpool fillerine yollayan adamdı o. Dozer Cemil. Bir Anadolu devriminin kaptanıydı Dozer Cemil. Kaldırdığı kupalar Trabzonspor'u bugünlere taşırken o sahada öyle kolay kolay yıkılmazdı. Ne yıkılması? Liverpool'un Clemence, Hughes, Keegan ve Toşaklı efsane kadrosunu attığı golle deviren bir dozerdi o. Ama bir gün tek başına sokağın ortasında düşüyordu işte. Trabzonspor'un adam akıllı bir antrenman sahası bile yoktu o zamanlarda. Takım sahil kenarında, asfalt kenarında koşarak hazırlanıyordu maçlara. Fakat Şenol Güneş'in sözleriyle o koşullarda atılan her adımda şampiyonluğun hayalini kuruyorlardı. Büyük hayalleri olan Trabzonspor'un zor günlerinde para büyük dertti. O zamanlar alacaklarını kim alabiliyordu ki zaten? Para pul mesele değildi yürekten oynayan futbolcular için. Cemil Usta, namı diğer Dozer Cemil de deplasmanlara gitmemizi sağlayın yeter diyenlerdendi. Serpil Hanım, ellerinizden öperim. Serpil Usta, Dozer Cemil'in vefakar, fedakar yol arkadaşı. Trabzonspor deplasmana gidebilsin diye kolundaki bilezikleri, boynundaki zinciri sorgusuz sualsiz eşine, Trabzonspor'a veren bir kahraman o.
Şampiyonluklar sadece sahada atılan gollerle değil, işte bu güzelliklerle geldi. Ama adı üstünde ya. Zaman. Zaman bu. Çabuk değişiyor. Kaldırılan kupalar, atılan çalımlar ve goller yerini hüzne bırakıyor. Yıllar içinde İstanbul kulüplerinden gelen o bol sıfırlı teklifleri elinin tersiyle iten Dozer Cemil için ayrılık vakti gelmiş artık. Trabzonspor yönetimi kendisiyle yola devam edilemeyeceğini söylediğinde artık yolun sonuna geldiğini anlamıştı. Gözünün önüne attığı goller, taraftarlarıyla yaşadığı sevinçler, Avrupa zaferleri, deplasman otobüsleri, sahil yolunda top oynayan çocuklar, Faroz'un gençleri geldi. Derin bir nefes aldı ve kararını verdi. Rize Spor'dan bir teklif geliyor. Cemil ağlamaklı. Ben Trabzonspor'un kaptanıyım, başkasının arkasında sahaya çıkmam diyor ve reddediyor. Henüz yirmi sekizinde futbola sırtını dönüyor. Küsmüştür artık. Efsane Trabzonspor kadrosundaki takım arkadaşlarından rahmetli Kadir Özcan'ın tanımıyla arkadaş canlısı ama içine kapanık, anlaşılması zor bir insan olan Cemil Usta hassas yüreğini taşırken zorlanıyor artık. Bunca yıldan sonra kuyruklarda beklemek zoruma gidiyor be arkadaş diyordu Trabzonspor maçlarında tribüne neden giremediğini anlatırken. Ve bir röportajındaki yapayalnız ölmekten korkuyorum sözleriyle belki de en büyük golünü atıyordu yıkılmayan kaptan. Dozer Cemil o akşam kalp krizi yaşarken aklından neler geçti bilmek imkansız. Yalnız hissediyordu kendisini mutlaka. Belki yıllar içinde iyice içine kapanıp suskunlaşan kaptan unutulduğunu düşünüyordu. Cebinden çıkan beş lira yetmiş beş kuruş da sanki onun değil de bizim yoksulluğumuzu vuruyordu yüzümüze, bizim. Heh. Şimdilerde Trabzon'da insanlar birbirlerine hala adam ol, Dozer Cemil gibi diye seslense de onu üzmüş olmanın sıkıntısı hepimizin içinde duruyor öylece. Ama her şeye rağmen Dozer Cemil'in ruhu futbolu seven herkesin sol bekinde yıkılmaz bir duvar olarak dikiliyor işte. Maçtan sonra rakip futbolcuların hepsini öpen, takımını ölürcesine sahiplenen ve kimseyi incitmeyen bir güzellik şehrinde.
Dozer Cemil iki bin üç yılında evine doğru giderken yürüdüğü sırada geçirdiği kalp krizi sonrasında emaneti sahibine teslim etti. Geride onunla gurur duyan bir şehir ve Türkiye'nin dört bir şehrinde doğup büyümüş, onu asla unutmayacak yüzlerce futbol sever bıraktı. Bazı futbolcular var. Hikayesi dilden dile yayılmalı. Onlar hiç, hiç unutulmamalı. Trabzonspor'un efsaneleri arasında yerini alan bir futbol sezonumuza adını veren Dozer Cemil gibi.